Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bir zamandır beklediğim bir oyuncağın kutu açılımını yapıyoruz. Haydi açalım. Arkadaşlar, bu Lego'yu ben çok istiyordum. Tamı tamına sekiz yüz parçalık. Burada hangi parçalar olduğu da diyor. Büyük parçalar var, tekerlekler var. Var da var. Şimdi açılımını yapıyoruz. Nereden açalım? Şurada bir tane bant var. Bantından açalım. Haydi. Bakalım. Açalım şuradan. Açtık. Yırtıldı. Bir şey olmaz. Bunu şimdi kenara koyalım. Şimdi burada bizim Lego setimiz var. Lego gibi Lego. Kutusu da Lego gibi. İçi de Lego. Şimdi burada sekiz yüz parçalık bir Lego setimiz var. Bunlar lila, mor tonu renklerdeki parçalar. İçinde küçük parçalar da var. Değişik parçalar da var. Büyük parçalar da var. Bu da kırmızı, kahverengi renkler. Bunlar da değişik. Mesela ben kırmızıyı görünce benim bir arkadaşımın vardı. Kuzenimin daha doğrusu. Dinozor yapmış bu kırmızı parçalarla. Mesela burada beyazlar var. Beyazlarla çok değişik şeyler var. Göz bile var yani. Ne istediğini yaparsın bunlarla. Mesela burada değişik renklerimiz var. Ten rengi, biraz açık kahverengi gibi değişik renklerimiz var. Küçük parçaları da var, büyük parçaları da var. Şimdi burada okyanus rengimiz var. Okyanus mavisi, biraz gökyüzü mavisi gibi. Sonra işte içinde değişik bloklarımız var. Uzun, kısa. Tamam. Burada bir tane de turuncumsu, sarımsı renkler var. Bir tane kapımız var. Değişik değişik. Burada yeşil parçalarımız var. İçinde en büyük parçalardan birisi de bunların içinde. Burada da siyah parçalarımız var. Tekerlekler, bu uzun parçalar, küçük parçalar. Burada kitaplarımız. Bunların içinden talimatlarına bakıp mesela ne yaptırıyor? Burada bir tane ayıcık yaptırıyor. Önünde hediye kutusuyla mesela. İlginç. Mesela bunda ne yaptırıyor? Bunda da mesela kamera yaptırıyor bize. Bun, bunlarla da işte talimatlara göre bakıp yapabiliyorsunuz. Bu da bir tane de ayrı da büyük bir parçamız var. Bu en büyük Parçası. Bu da yeşil. Ş- Legolarımız bu kadar. Bunlarla i- hayal gücünüze bağlı da yaparsınız. Bu kitaplara bakarak da yaparsınız. Her türlü yaparsınız. Size kalmış. Evet arkadaşlar, bugün bu Legoları da anlattık. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Hoşçakalın.